Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Evet, bir önceki videolarımızda ne dedik? Aklı ele aldık, bilimi ele aldık. Artık bu ve bundan sonraki videolarımızda ne yapacağız? Onları kullanarak bir yerlere varmaya başlayacağız. Onlar daha da anlam kazanacak Allah'ın izniyle. Belki bunu anlattıklarımızı garipseyenler bile vardır. Yani bunları niye anlatıyorsun gibi düşünenlerimiz de vardır. Ama bunlar çok daha netleşecek bizde Allah'ın izniyle. İşimize yarayacak yani. Neyse, bu videomuzda ise bir yaratıcının varlığını hiç şüpheye yer bırakmayacak bir şekilde ortaya koymaya çalışacağız inşallah. Evet, direktman şöyle bir soruyla başlayalım. Tabi direktman ben anlatayım işte siz dinleyin şeklinde gerçekleşmesin yani. Olay o şekilde gerçekleşirse çok verimli olmaz yani. Beraber düşünelim Allah'ın izniyle. Hemen şöyle bir soruyla başlayayım ben. Aklın vermiş olduğu hükümler kesin midir yani? yüzde yüz mü söyler her konu hakkında artık yargıya ulaştığımız zaman? Evet, neyse hemen cevaplayarak işe girelim. Hayır değil mi? Siz de direktman bu cevabı vereceksiniz. Örneğin işte şu, nasıl diyelim, yine bir bardağın işte niteliği, özü hakkında bir şeyden bahsediyorsak biz orada aklın vermiş olduğu hüküm kesin değildir. Yanılabilir. Atıyorum siz derdiniz, siz dersiniz ki bardak işte camdan yapılmıştır. İçinde şu elementler, bileşikler vardır dersiniz. Ben derim ki hayır, şunlar şunlar vardır derim. Bakın ne oldu? Burada kesin değildir. Ya da işte ben ne bileyim ileride Almanya, Fransa birleşir mi gibi bir düşünceden bahsediyorsak biz aklın vermiş olduğu hüküm burada da kesin değildir. Siz dersiniz ki birleşir. İşte ben derim ki birleşmez. Yani bu örnekleri çoğaltabiliriz. Ama aklın yüzde yüz kesin olarak hüküm verdiği bir mesele var ki o da nedir? Aslında hissedilebilir şeylerin varlığı kesindir. yüzde yüzdür yani. Siz şimdi işte hemen çevirin. Telefonunuz var değil mi? Yanınızda işte koltuk, masa ne varsa. Onun orada varlığı yüzde yüzdür yani. Tabii ben bunu birisiyle tartışıyorken, agnostik birisiyle tartışırken bunu ona söylediğim zaman o orada olmayabilir dedi. Tabii ben de o meşhur cevabı yapıştırdım. Birçok insanın bildiği gibi. Ee, dedim işte bak senin üzerindeki eşyalar, cüzdanın, paran neyse bak bunların hepsi senin birer hayal ürünün. Sen bunları hayal ederek şey yapmışsın, gerçekleştirmişsin. Ondan dolayı hadi onları sen bana ver, tekrar hayal ederek onları sen kendin tekrar elde et dedim. Ama o da orada bitti yani. Tıkandı konuşma artık. Neyse o da eğer böyle bir cevap gelirse hemen bunu yapıştıralım yani. Ee, neyse ne diyorduk? Hissedilebilen şeylerin varlığı yüzde yüz kesindir. Aynı zamanda bunların bir yaratıcı tarafından yaratılmış olması da kesindir. Yani ne demek bu? Burayı biraz ara açalım tabii ki. Örneğin suyu alalım mesela. Suyun hal değiştirebilmesi için öyle değil mi? Sıcaklığın ve ısının var olması yetmiyor.
Yani atıyorum işte eksi otuz derecede ya da kırk derecede de neyse artık o dereceler, orada ısı ve sıcaklık var o derecelerde de ama hal değiştirme işlemi gerçekleşmiyor. Bakın ne var? Aralarında bir oran var. O orana geldiği zaman su donuyor. Tabi burada şöyle müthiş bir soru ortaya çıkıyor. Bu oranı kim koydu? Evet, sizce kim koymuş olabilir? Şimdi bu oranı ya madde kendisi koymuş olacak ya da bir yaratıcı tarafından ya da başka birisi yani ya da yani başka birisi tarafından koyulmuş olacak. Şimdi bu maddenin bu oranı kendisinin koymuş olması batıl. Niye? Çünkü kendisi koymuş olsa onu değiştirmeye, kaldırmaya muktedir olabilmeli. Yani artık e, su molekülleri ben bundan sonra sıfır derecede değil de işte ben eksi otuz derecede ya da seksen derecede donacağım. Ya da ben bundan sonra donmayacağım. Ya da ben ne bileyim işte güneş sisteminden örnek verecek olursak işte değil mi birbirinin yörüngelerde hareket ediyorlar. Diyor ki işte dünya diye, diyebilecek ki kendisi koymuş olsa bu oranı. Ben bundan sonra dönmüyorum, hareket etmiyorum. Ben ne bileyim örnekleri çoğaltabiliriz yani burada. Onu değiştirmeye, kaldırmaya muktedir olabilir kendisi koymuş olsa. Fakat bütün gördüğümüz bütün maddeler özel bir duruma boyun eğmeye mecbur bırakılmışlar. Aksi şekilde davranamıyorlar. Tabi burada ben bunu birisiyle gene tartışıyorum. <laughs> Birisine söylediğim zaman o hemen şöyle söyledi. Bak dedi, suyun içine tuz attık. Bak donma oranı, donma noktası değişti işte. Ya da basınç değişti. Donma noktası değişti. Bak ne oldu? Su işte bu oranı kendisi değiştirdi dedi. Ama halbuki olay o şekilde olabilir mi? Olay olamaz, öyle değil mi? Niye olamaz? Çünkü ne suyla basınç arasında ya da suyla tuz arasında da bir oran var yani. Bakın ne oluyor? Su o oranı da boyun büküyor yani. Atıyorum sen tuzu attın işte donma noktası alçalıyor olsun. Şu an tam hatırımda yok. Neyse diye sen o tuzu attığın zaman ben bundan sonra sabit kalıyorum. Ya da ben işte sıfır dereceden yüz dereceye çıkarıyorum. Böyle bir şey diyemediği için yani bu su içinde gördüğünüz bütün maddeler içinde yani. Benden bir su, suya yapmayın yani bunu. Direktman işte telefonunuz var işte telefonunuz bir bölgesindeki atomlar ben bundan sonra burada sabit durmayacağım deyip böyle değil mi? Oradan ayrılmaları gerek. Neyse o direktman öyle bir şey söyledi işte ama halbuki olay hiç o şekilde değil yani. O suyla diğer maddeler neyse artık şeyler arasında da belirli bir oran var. Ona boyun büküyor yani. Aksi şekilde davranamıyor. Dolayısıyla maddenin bu oranı kendisinin koymuş olması batıldır. Buradan da çok net bir şekilde bir yaratıcının e, bu maddelerin bir yaratıcı tarafından yaratılmış olması ve bir başlangıcının olduğu kesin, hiç şüpheye yer bırakmayacak bir şekilde ortaya çıkmış oluyor. Bakın ne aklın vermiş, aklın bu noktada vermiş olduğu hüküm kesin yani. Neydi o? Kısaca tekrar edecek olursak hissedilebilir şeylerin varlığı kesindir, yüzde yüzdür. Aynı zamanda bunların bir yaratıcı tarafından yaratılmış olması da kesindir. Ah işte bu noktada ne yapıyor? İşte bilimin ortaya koymuş olduğu Big Bang'tir, evrim teorisidir. Tabi onlar çok geniş şeyler yani. Direktman hepsi saçmalık deyip bir kenara atamayız zaten.
Ee, bunun üzerinde bir sürü emek sarf ediliyor falan. Neyse ama ne yapılıyor bakın. Dolayısıyla bak bilimsel metot hakkında ne demiştik biz? Değil mi? Her ister kanun, teori, hipotez de ne derse desin çürütülebilirdir demişiz. İşte bu noktada aklın bu noktada vermiş olduğu kesin olan hükmü e, bilimsel metoda tercih edilir yani. Çünkü o çürütülebilirdir. Ama akıl bu noktada yüzde yüz hüküm veriyor. Dolayısıyla onu buna tercih etmemiz gerekiyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.